Bir diğer çarımız şu an Amumu arkadaşlar. Amumu. A. A. Eni var. Amumu var. Ashe var. Aynen. A'da şu an arkadaşlar bunlar kaldı. Amumu, Ashe, Eni kaldı. Eni.
Morgana jungle yapıyor mu kaka?
Enivia da kaldı. Abi sen düzgün bir şey al öyle tank.
<laughs> Ne banlayayım?
Ne istiyorsan onu banla abi. Garen banla.
Master'ı banlayayım.
Muz, yulaf, tarçın, kuru yemiş kürü atıyorum abi. Nasıl ama o kür Enes? O benim yulaf kürü nasıl? Bayağı keyifli değil mi? Barfix çekemiyorum ya Punco. Dips yapıyorum yedi tane falan böyle yedi sekiz. Ee, tekrar ama şey yapamıyorum. Swap atamıyorum vallahi.
Swap pick diyor lan bu bana.
Dur dur onunla değil, benle yap, benle yap. Swap'ı benle yap.
Tamam. Deadline dedim ona. Akep dedim. Ne yapayım şimdi? Ne, ben jungle oynayacağım değil mi?
Ha sen jungle oyna Fatih.
Oğlum Char'da yok ki. Poppy, Rammus, Nunu, Warwick, Amumu, Viego.
Weight, weighted dips değil abi, ne weighted dips?
Ne alayım lan kaka?
Kendi vücut ağırlığımı yapıyorum.
Rammus alayım bari.
Ne istiyorsan onu al Fatih abi. Bildiğin bir şey al işte.
Bilmiyorum ki hiçbirini. Amumu sen alacaksın. Rammus aldım.
Aa, aa, Rammus al. Musal. Biz de ne alalım chatim? Ben de Eni mi oynasam aslında ya? Eni, Eni, Eni çekti canım. Çok mu A P olacağız ama? Ha? Ashe mı oynasam? Yok yok A'dan Z'ye yapıyor. E en iyi. Eş eş alalım, eş gel. Ama A D eş chatim. Ahri Akali onları oynadık ya. Bütün A'ları oynuyorum tek tek. Eş. Eş lazım eş. Ee, tapta eş oynayan yok mu ya? Bak Kingen oynamış. Trinity'li bir build var, onu mu yapsa? Ee, I am pro player. I am normally grandmaster. I'm on stream. Mundo of Mundo'yu da ne biliyor musun? Ama Grandmaster'ım stream yapıyorum yazdım. Fuck off bronze yazdı bana. <laughs> Öngörü açık. Daha deminki Aphelios maçına yüzde doksan altı lose gelmişti arkadaşlar. Oyuna solo carry attım. Ben size söyleyeyim yani. Ha, ona göre bence şey yapın. Oradan hesap edin yani. E, lose temiz kazandırır. Abi orada önerilen ne varsa onu al Fatih abi.
Ben bunların hangisini alayım lan? Mavi mi, kırmızı mı, yeşil mi?
Aa ne ya? Orada ne varsa onu al abi. Boş ver bu oğlum.
Tamam kaka.
Ne varsa onu al abi.
Hangi skill'i atlayayım?
Kraliçe. Aa, ben de W aç. Ya agam bana. Şimdi Blue başla abi bizim botla. Ahri abi taşır diyenler chat'e otuz altı yazsın chat'im.
O taşıyacak, ben onu supportlayacağım. O vuracak arkadan arkadan oku saplıyor.
Ben arkadan yapıştıracağım abi onlara, sen rahat ol. Bunda W de fulleniyor. Evelynn'e ölmediğim sürece sıkıntı yok ya. Yiğit'in itemlere bak, tam bronz önerileni al. Tam hani harbi bronz.
Ayakkabı pot ne oğlum? Sezon birde başlanıyordu ayakkabı pot.
Ayak, ayakkabı pot ward almış, bir de buraya atıyor ward'u.
Aha kovalıyorlar çocuğu. İyi de
Burada Mundo'yu beklesem şuradaki... Aa.
harbi devam ediyor. Bu kafayı yemiş ha bu.
Baba, baba ulaşa bak. <laughs> Kodumun çocuğu.
Helal oğlum.
<laughs> Buradan buraya bula. <laughs> Koptum. <laughs> Gün doğarken masirde. Ulan bunda ne kadar aptal bir herifsin bu oğlum ya. Büyüye ben istediğim zaman basınca oluyor değil mi? Of kayıtla baba, kayıtla baba. Sana şeyin yerini göstereceğim Evelynn.
Ben daha Redim'e gitmedim ya. Helal oğlum.
Babanın... Aa neye öyle? Aa minyona ölüyormuşum. Haberim yok ha. Oldu bana flame atan adamlar göt gibi kaldı. Bundakiler. Oy oy tamam. Abi askerde çok kilo almışsın ama mekanikler hala aa kombayı zımbayı. Abi adamın flash'ı yok fötük. Şunu dedim senle.
Geliyorum geliyorum.
Yavaştan gelen ıhtan ama Fatih abi şunu almaya çalışalım sen. Fatih abi şunu kesmeyelim mi ya?
Dive mı atacağız la kapı ona?
Hayvat mı?
Ninja mı gireyim?
Normal çalıya gir abi ya.
Onun ward'dan haberi yok diyorsun ha.
Fatih abi öldüm. Fatih abi nereye öldü?
Geliyorum ama ana.
Al lan ona Fatih abi. Çak taunt'u. Bütün tuşlara bas. At flash'ı. Helal. Kaç Fatih abi.
Allah sağ olsun <laughs> ya. Alayım mı lan lane'ini?
Yo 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 kaç kaç abi.
<laughs> Otomatik ping attı.
Farmına. Fatih.
<laughs> Hani abi dokunma parma demiyor da ping atıyor.
<laughs>
<laughs> Alışkanlık olmuş.
Fatih abi yok mu ya? Şunu arkadan bir sakso. Arka koltukta sakso Fatih abi.
Q'ya basacağım buradan. Ürkütme Ceylan'ı. Oo.
Ha hadi lan Fatih abi hadi. Güveniyorum sana. Var yok mu? Ta Aa.
Aa, Q'da niye bozulmadı o?
Yok Fatih abi ben kaçtım, Allah'a emanet ol.
Q'da niye bozulmadı o kaka? Q vurduğunda.
O çar öyle abi.
Oy ama oy.
Harbi bayağı mua koyayım oldum.
Aa.
Abi yalnız var ya ne güzel üstündüm şimdi.
Last hitini at, base attı. Lane senin.
Ha sen takıl ya, git sağa sola git abi. Bak bir tane daha yapıştırdım. Bunlar Mundo'dan daha değerli. Neyse biz farm atıp abi late game oynayacağız şimdi. Late... Aa bu kim? Nice S S.
Burada seni bekleyecek bak duyuyorum kaka.
Adam minyon olmuş buraya geldi. Bizim adam daha yeni S S veriyor. O bir daha gelecek ha.
Evet evet.
Allahu Ekber.
Ver Fatih'im, helal be sana abi, vallahi harikasın.
Al kardeşim.
Lan çok iyi. Geliyorum seni.
Vardım yok.
Allah Fatih abi şu an var ya, hani kardeşine çok büyük bir iyilik yaptı ya. Yerime emanet yemiş gibi oldu şu an. Semtte anladın mı kavgada?
<laughs>
Lan ona ulti mi atsam? Aa, fake fake abi fake. Dostum gelsin keseceğim bunu ya kayıtlıya kayıtlıya. Bak hop, Allah'a emanet ol babuş. Ultisi yok.
Jungle'ı çok zor dönüyorum ya kaka.
Beni ya adama ulti atamıyorum ki ya, lavuğun şeyi var chatim.
W'ün düşürmüyor mu o stun şeyini?
Ha doğru düşür.
Slow saymıyor mu?
Love değil, C C lazım ya.
Ben az önce düşürttüm. Nasıl düşürttüm bilmiyorum ama.
Sen işte C C'ye attın.
Yani taunt'tan önce düşürttüm.
Yani Q'lan bozdun, taunt'u tutturdun. Şu an ben gank yiyeceğim.
Ama ilkinde olmadı öyle biliyor musun? Ben base atıp sana geleceğim. Biraz dayanabilir misin? Şunu almam lazım.
Diyorum abi. Base atacağım ya.
Çok ağır dönüyorum ya. Daha red'im var.
Öyle abi.
Şu bitmeden herhalde bu ne işe yarıyor ki?
Kullan bakayım. <laughs> Koydumun eşeği.
Dur lan bakayım deyip he.
Dur lan bakayım dedim. Lavuk öyle durdu, öldü direkt valla. İşi ghost basmasaydım adamın bu kadar aptal olduğunu bilmiyorum da kaçalım. Evelynn kesin buralarda yani. Ha yordum da. Bak ben şeyini de aldım adamın. Sen gelmediğin şekli.
Şeyini alayım dedim ya. Şunu alayım geleceğim dedim ya. Geliyor.
Base atacak abi ya.
Giremez misin?
Bak istiyorsan.
Hala atmıyor. Hala atmıyor gibi.
Atmıyorsa keseriz. Tamam dur dur kestik onu.
A F K bu salak. Ben böyle bir darladım. Sen de. Aha alayım mı?
Tamam dur ben bekle. Aa, bekle ben al. Alamazsın sen.
Sen neye öldün lan? Ben de öldüm.
Gir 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 adama gir gir. Gir bas ultiyi gir bu oğlum. Ölürsün en kötü.
Aa, oğlum, ne oldu lan? Niye damage atmadı ulti?
Dön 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 döndün ya Q'ya bastın.
Ana s**eyim, kule bir koydu beş yüz vurdu lan. O neydi lan öyle?
Sen minyona öldün değil mi?
<laughs> Kuleye öldüm ben.
Yani sen kill vermedin sen.
Yo yo ben kill vermedim de adam ne de X P'yi Allah abi ya.
Botu yarmışlar ama.
Bok kokusu gelen bir şeydi. Bizim benim kuleler öyle vurmaz.
Ben alsaymışım keşke orada kill'i. Alırsın dedim, bıraktım.
Biraz böyle an şey yapamadık, senkrone olamadık orada ya. Caitlyn bir vuruyor Mundo ya. Tavuk durduk yere tapa geldi. Veigar
Bottan oyun bitti şimdi.
Ben şöyle bir yürüyeyim ya.
Grom.
Ben taşırım bu oyunu.
Grom'u almışlar kaka.
Sen benimle oyna.
Donumu monumu almışlar.
Aa. Acınızı benim. Ha çek lan onu. Aa bizimki Morgana'ymış. Swain sandım. Fatih abi burası senin parladığın yer abi. Evelynn'de ulti yok. Fatih abi topaç gibi topaç. Topaç gibi onu da kestin oğlum. Topaç Fatih. Hadi be.
Ben ne oldu lan? Neyden şey yedim?
T N T. Trinity mi alıyorduk Trinity? Fatih abi mide e, ulti attım abi bak. Fatih abi, Fatih abi, Fatih abi!
Tamam ürkütmüyorum.
Üfle onu. Abi Q'yu da vurdur.
Bana vursa kule vuracak da vurmadı lan.
Ha vurdu vurdu. Hah. Tam belki de K S şekli yapsam mı çok iyi olurdu. Uzaklardan gelen bir eş ultisi. Lan site kalsak ya. Ya vurmaya devam etsek bozar mı bize? Oyun var ya late game'e gidecek ve ben bu oyunu taşıyacağım.
Buna geleceğim kaka, base attım.
Bak Kaysa Kaysa Fatih abi Fatih abi. Sen oradan sen oradan ben buradan.
Q'm on dört saniye. Tamam.
Geldim abi. Tamam öldü. Bana bırak abi kili. Oo salak onu yaptı, kili bana saldı.
Helal oğlum. Blue'ya yardım et la. Bir vuruyorum kaka.
Tamam gel abi.
Bu saniye var şeyime. Smite'a Drake'e girelim ondan sonra.
Tamam abi.
Ha Evelynn aşağıda. Bırak bak çalma tamam abi diye.
Yok almayacağım.
Aha geldiler.
At abi artık.
Bu mu?
Yok diğeri.
Bence oydu ama. Geliyor mu?
Değil abi.
Bak ben bırakmıyorum peşlerini.
Beyni keselim beyni Fatih.
Tamam. Aslı tauntladım.
Devam.
Teksin, ikisinde biri var kaka. Bunu öldürsen şu piçi benim için öldürür müsün? Bir şey yap. Flash at. Yumruk at.
Yok ki abi ya.
Kafa at. O seni kesemez ha. Yo yo bu.
İyi. Ha.
Ebe, ebeyi sonradan gördüm.
Ya bir flash attım. Duvardan geçemedim flash'la biliyor musun? Oğlum Evelynn markladı ya hani Evelynn'e dedim W'ye atayım chat.
Ente, ente, Drake de git.
Böyle şey yapmaya çalıştım. Prediklemeye çalıştım Evelynn'i. Aa. Ha ultiyi atmış lan Veigar. Ee, ben bu oyunu böyle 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 taşıyacağım ben bu oyunu Fatih abi. O Swain'de ulti yok. Sen o Drake'i çalarsın lan Fatih abi. Bir anda atla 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 ultiyle.
Nasıl çalacağım oğlum?
Oha adam burst attı la.
Bir anda onu bir çalsan. Direkt var ya sokağa çıkardım ama.
dokuz yüz canı dokuz yüz iken aldılar lan. Benim Drake'im altı yüz vuruyor kaka. Şey çarpı.
Evelynn abi, Evelynn.
Bırakma o pici, bırakma.
Evelynn.
Çıkıyorum önüne. Aa öldür.
Tek attım lan ultili adam.
Ormandayım.
Adam dedi ki bu kim koyayım oğlum.
Devam, devam et kaka. Bizimkiler midde göt verdi ama.
Devam devam. Devam devam abi gel gel. Sen ya mide git mide git ben Drake'i alayım.
Geliyorum. Ara sokaklardan.
Ya da mide git.
Ne yapacağız ki? Bir tek Veigar kaldı. Sen devam et.
Ben devam ben devam. Benim G G V P A D C G A P. Değil mi bir şey? Okey.
Onu öldürdüm gene kahpeyi. Zhonya monya bastı ama.
Not bad.
Zhonya almış adam.
Base at.
Kaçıyor senden kaka. Aa saldı. Salak oğlum. Ama seni öldürdü.
Oo, o neymiş lan?
Nasıl öldürdü?
Neyse shutdown'u aldık. Shutdown vermedim Allah'tan. R'siz öldürürüm sandım ya o adamı chat. R tam şur şuradayken geldi. Bunda tapta. Bizimkiler yaladı yine. Hadi lan Fatih abi helal. Fatih abi base'den doğup ulti atacağım. Evelynn'e yapış Evelynn'e.
Bırakmıyorum ona. Muduna yapıştım onun da.
Ultiyi so salladım ben sana. Belki tutar, yok tutmayacak.
Ben öldüm ya. Adam atmadı ultisini. İyi oynadı. Evet.
Daha iyi olur da.
Takım izin verse burada kuleyi savunsalar biz seninle buradan oyunu bitireceğiz mesela.
Abi ya.
Şu an mesela da olsam keseceğiz.
Koyarım ya.
Takım izin ver.
Takım abi takım yok ki.
Evet evet.
Caitlyn bot direkt zaten. Adam suratıma flash Q'yu koyup bir basic attı, bayıldım. Ghost'um olmadan zor ya. Ghost falan lazım chat. Aha, aa tutturdu lan, tutturdu. Güzel. Mine diamond. Al al yapış farmlar abi. Fatih abi bu takımdakiler her gün var ya köpek gibi LoL oynuyordur.
Sakson bit.
Fatih abi bunlardan daha iyi oynuyor ha. Adamda LoL yoktu, yeni indirdi. Geliyor, orada bir fight yapalım ya Fatih abi. kırk saniye gel gel.
Geliyorum geliyorum.
O şeylere bas bak, şunlardan ışınlanıyorsun. Değdi. Aa bu kim lan?
Oğlum ona vurdun zaten ultiyi.
Aa buna vurmuşum. Ben Neeko'ya vurdum sandım.
He.
Oyna Fatih abi, Fatih abi oyna. Neeko Neeko.
Oynadım oğlum, görmüyor musun?
Oyna oyna bunu da.
Oyna dik oyna. Omuzlar dik olacak.
Bravo. Drake Drake. Aa Drake yokmuş. Lan aslında Baron'a mı gitseydik lan?
on beş saniye.
Ben de Neeko'ya Neeko'ya attım zannettim.
Ben wardladım. Aha midde adam.
<laughs>
Ben arkasından çıkayım. Yürü kaka. Üstüne yürüyün, geliyorum ben onun. Ah be.
Kahpeye gel gel abi. Flash yok Fatih abi. At E'yi. Oyna abi kaçma. Öldü öldü.
Kaçmıyorum kaçmıyorum da sana geliyor dikkat.
Ya rahat olsan. Bir anda Baron'a mı girsek ya?
Ay. Baron yok ki. Var mı? Ama var mı?
Var var.
Bak buradan oyun da bitebilir.
Baron'a mı girsek ya bir anda?
Valla pink dedim gel. Ben tanklarım. Smite'ıma kırk beş saniye ama.
Yürü gidelim ya. Gel gel gel, fight çıktı Fatih abi, fight çıktı.
Koşuyorum. Abi, aha Swain, Swain kaka.
Ha?
Kaka aldım Swain'i arkanda ama seni şey alacak eve değil mi?
Yo yo ben aldım Eve'yi.
Aldım Swain'i.
Ben de Eve'yi aldım, oyna.
Swain'i aldım.
Swain'i, Swain'i de aldım abi. Bravo.
Oo, Neko geliyor. Benim canım az, senin de az.
Ona da oynarız oynarız, gel gel.
Kaç. Geliyorum. Ana bana attı skill'i kaka. Vur, skill'i kalmadı. Ben yedim emaneti kaka yine senin yerine.
T P. <laughs>
<laughs>
Oha oğlum taşıyacağım ha oyunu inceden.
M R'ı da aldım mı? Bir de help mi alayım buna?
Yapış yapış. Aa, health melt şey falan alabilirsin abi. Gargoyle yazsana. Gargoyle Stone, Stone Plate.
Red çıktı. Force of Nature alacak.
Yo yo Gargoyle al, Gargoyle.
Tamam.
Ya da al al Force of Nature al. Ya da bir A D'ymiş herifler.
Çünkü şeyim var. Görmail var. Şakşo var. Aynen M R almam lazım.
Aynen aynen. Yapış yapış, o da benim dediğim de hem M R hem Armor da.
Buraya buraya.
Sonra benim dediğimi al. O gidecek gibi. Abi adam yapıyor ha Drake'e.
Aha girdiler direkt.
Attım ultiyi Fatih abi. Kim? Kim o adamı siz bana bana buna bırak.
Aldım bunu ama kimse vurmuyor mu? Vurdu. Ya şeyi aldık. Kai'Sa'yı aldık kaka. Helal oğlum. Taunt'um iki saniye. Helal lan.
Drake gitti ama. Baksana Drake'e.
Koşuyorum ona da yirmi beş saniye var şeyime.
Hadi lan hadi Fatih abi smite.
Yok ki, yok ki, yok ki smite.
Ananı Değil mi adam?
Ha, attı. Ultiyle çıktı zaten.
Tamam.
Baron mu alsaydık lan biz de onun karşılığında?
Ben bunu Evelynn'i de kestim.
Helal.
Swain'i de mi kessek ya? Ben Swain'i de keseceğim.
Aç gözlülük yapacağım yana. Veigar gitti. Şimdi Morgana da ölecek.
Ben
Ultim flash'ım yok kaka. Mundo geliyor.
bence mal mav artı şey mi yapsak bir ara şunu satıp Bork. Baronu ver.
Kaka buraya gel.
Buradayım. Bunu vermediğimiz sürece sıkıntı yok abi ya. Baksana abi şu ev...
Ha, evet burada.
Aa ultim yok.
Mundo nerede kahpe? Eve'yi yakaladım kaka.
Yokuz, ben yokum yani.
Aa, adam ultiyle çıktı.
Geliyorum, geliyorum oyna.
Eve kaçtı, ultisi yok kaka Eve'nin. Sana geldim. Geldim, tauntlayacağım onu. iki saniye Q.
Flash attı flash.
Nereye gitti bu çocuğu? Tauntladım. Vurun danaya. Ben yattım altına. Baron mu şimdi birdenbire? Ama altmış sekiz saniye.
Smite'ına güveniyor musun? Ben bunu da kes. Gel gel bunu keselim.
Geliyorum geliyorum. Q'ya bastım.
Bu da öldü, bu da öldü.
Ula.
Bu da öldü, bu da öldü. Gel gel baron baron gel.
Ever'in
Gel gel baron. Gir baron abi.
buraya bırakacak. Ha, bıraktı.
Gir gir. Abi Evelynn'i bir şekil kesmemiz lazım ya.
Ona benim taunt atmam lazım. Ulti taunt otuz beş saniye.
Sende smite yok oğlum.
Evet.
Oğlum biz bunu nasıl yapacağız?
Onu görürsek, onu görürsek ben ona ulti taunt yaparım, alamaz.
Bak bak bak. Aha. Sen devam et. Barona devam et. Barona devam.
Tamam tamam, bırakmadım.
Aa bitir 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 çok iyi. Bir de Mundo'ya mı gittik ya?
Geldim geldim. Azdan az çoktan çok gider.
Fazla çoktan çok abi devam.
Sen kodum kahpesi.
Bravo oğlum.
Kahpe seni. Aha.
Ha, ben ölmem, ben ölmem, ben ölmem bence.
Tauntladım tauntladım.
Of çok iyi C C chain yaptın lan Fatih abi.
Tam yok olmadan tauntladım kahpeyi.
Güzel yaptın valla. Bir, bir kule daha alırız.
Bizde R yok hesabı.
Gerekirse ileriden döneriz bu oğlum ha.
Hızlı base atarız ha kaka.
Bas Beyza bas. Alma alma onu.
Ulan powerball oldum.
<laughs>
Zın-
Ben kaçtım, o lavuk öldü. Sen bas, sakın bozma Beyze.
Şey de bitti, Force of Nature. Şimdi Gargoyle mi alayım? Health Sunfire falan mı alayım?
Gargoyle al, gargoyle al, gargoyle. Abi hep benim önümde yani skill'lere kafa ata ata git, anladın mı?
Tamam tamam anladım anladım. Canım az ama niye üç K canım var bu level'da?
Olsun bir şey. Ben şey go Drake Drake.
Biraz level atlayalım.
Go Drake guys.
Smite'ım var. Rahat biriktirdim bu sefer. İki tane var elimde. Blue'yu çalmışlar.
Geldim Drake'i oyna abi.
Şuna yardım mı edeyim?
Evet de yani.
on beş saniye direkt.
Lan Morgana tanklasana adam yerine. Eşek ol eşek Morgana. Ben geldim ha, ben buna vururum bayağı.
Ben önünde duruyorum kahvenin.
Bravo.
Aha.
Ha bu kim? Sık bunu da sık. Bravo.
Şimdi direkt. Oha bin iki yüz vuruyormuş Smite. Bakarken iki yüze düştü canı.
Ha. Late game oldu ya da.
dokuz yüz, dokuz yüz yetmiş beşi geçmiyor hani eskiden.
Bizim takımı beklesek mi ya?
Ya alayının anasını kaka şu an ultim var, taunt'um var.
Yürü yürü. Yürü amına koy.
Azdan az çoktan çok gider amın.
Azdan az çoktan çok koyayım ha Fatih abi.
Aldık kuleyi aldık vur. Gidip diğer inhibitörü de açalım mı?
Yapıştır ha kötü. Açalım açalım. Fatih yakala.
Ana
Tuttum tuttum.
Akodomunun evladı. Seni anasının oğlu. Geliyorum bekle. Hiç kurusuz oynayalım. Tauntladım tauntladım. Ben de önündeyim. Buna da Q oynadım.
Oyna oyna oyna.
Ulan. Helal oğlum sana. Yık oğlum onları.
<laughs> Harbiden yıktım ama adamları ya. Biliriz ha bu oyunu.
Birkaç tur daha dönebilseydim. Kafa ölen doğmuyor. elli saniye haberin olsun.
Takım işe yarayın. Bitir bitir bitir. Finish finish. Finish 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 finish. Caitlyn. Finish.
Ezildi buraya vurmak yerine hala adam kesmeye oynuyor.
Hala sıfır on üç oynadı, adamın götünü taşıdı. Aparayı yediren Paparos Pankeşi artık Alaman Rammus'a.
Beni kimse böyle supportlamıyor.
Vallahi bayağı ya anlayayım, o çağrı titriye titriye oynattım ha. <laughs> Alttan Zayt nota oynattım.
<laughs>
Aa, selamlar, sonraki oyun Urgot gelir mi abi? A'dan Z'ye seri yapıyoruz ya. L P. Sıfır çarla A'dan Z'ye yapıyoruz.